Hiçbir yere gitmiyorsun, tamam mı? Sen koca yürekli dev bir adamsın benim için. Bize öğrettiklerinin gerçek olduğunu kanıtlayacaksın. Vazgeçmeyeceksin.
Yeni doğmuştum. Babamla böyle bir pencereden bakıyoruz. Diğer bebekler de var tabii, böyle sıra sıra dizilmişsiniz. Babam dedi ki, bul bakalım hangisi Sema? Bir bakışta buldum, tereddütsüz. Bu dedim. Bu. Diğerleri gibi yaygara yapmayan, içine içine ağlayan.
Aralarından en çirkinini seçtim demiyor da. <laughs> Çok kıskanmıştı seni.
Aa.
Hmm.
Kıskanan sendin bir kere. Eve geldiniz, senin gözlerini gördü boncuk boncuk. Nasıl kıskandı, nasıl kıskandı deli gibi. Diyor ki babama, baba bu kız çok çirkin, bunu geri götürelim, verelim. Babam durur mu tabii ki, dedi ki ona, senin pabucun artık dama atıldı. Bizimki damda pabuç aramaya kalktı.
Aa, uydurmaya bak. Hiç öyle bir şey yok. Babam uyanınca sorarız bakalım kim ne demiş.
Benim tanıdığım Ceyda kesin dama çıkmıştır.
Aa, tabii ki bizim malikanenin çatı katındaki o şey yok mu? Eski eşyaların olduğu oda. Oranın penceresinden hop çatıya. Nasıl korktu babam ya? Kalbine inecekti adamın.
Ay tamam çıktım. Ne var? Benim olanı nasıl atarsınız diye avaz avaz ağlamıştım. Çok üzülmüştüm. Babam da yazık. Hem bir yandan benim yanıma gelmeye çalışıyor. Hem de kızım mecaz yaptım. Aman sakın hareket etme düşersin diye beni indirmeye çalışıyor. Ne bileyim ben de çocuğu mecaz deyince kafam yandı.
Ebru. Ebru tamam, iyileşecek babamız.
Tamam mıyız?
Evet. Rica ederim.
Aydan Hanım. Merhaba.
Merhaba.
Zeyno ben, istihbarattan. Üstünüzü değiştirmek istersiniz diye düşündüm.
Teşekkür ederim. Sonunda düşünceli bir insanla karşılaşmak çok güzel.
Ee, Kerem'in komşusuyum ben. Oradan biliyorum seni. Adın çok geçiyor bizim evde.
Hı.
Fırat çok bahsediyor senden. Ee, Deniz kızı diyor, başka bir şey demiyor. Aslında insanlara da çok mesafelidir. Seni çok seviyor demek ki.
Ben de onu çok seviyorum. Çok şahane bir çocuk Fırat.
Hadi gel üstünü değiştirelim.
Ben eve döneceğim zaten. Yani dönebilirse.
Aydan.
Halloldu değil mi? Ha, iyi olmuş. Zeynep'le de tanışmışsınız.
Yani keşke farklı şartlarda tanışsaydık ama memnun oldum Zeynep.
Ben de. İfademiz de tamamsa artık daha fazla yormayalım. Zaten zor bir gün geçirdi.
Ha, Kerem de geldi zaten.
Akıllı. Ne yaptınız? Aldınız mı ifadeyi?
Aldık usta.
Tamam değil mi? Her şey açık açık konuşuldu, yazıldı.
İstiyorsanız size de üçüncü kez baştan anlatayım komiserim.
Aydan! Aydan! Ödüm koptu sana bir şey olacak diye.
İyi misin?
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok. İyiyim, merak etme. Gidebilir miyim artık?
Gidebilirsiniz tabii. Yalnız soruşturmanın seyrine göre tekrar iletişime geçebiliriz. Şehirden ayrılmayın.
Bu nasıl bir üslup böyle ya? Suçlu muamelesi gibi. Hayırdır?
İşimizi yapıyoruz Hakan Bey.
İşinizi böyle suçlu muamelesi yaparak mı yapıyorsunuz?
Tamam. İhtiyaç duyarsanız adresim belli. Gidelim Hakan. Teşekkür ederim.
Sabah için özür dilerim. Biraz gereksiz sert çıkıştım. Yani çok ağır geldi. Ben de sana patladım işte. Kusura bakma.
Aman geçti gitti. Önemli değil.
İyiyiz yani.
İyiyiz. Az önce ablalarımın en önemli sırlarını öğrendim. Bunları koz olarak kullanacağımı düşünürsek <laughs> kesinlikle iyiyiz.
Zakir abi haklı. Holding için kritik zamanlar. Başlangıçta ben de yadırgadım böyle zamanda yani bunu konuşmayı ama şu anda holdingin sağduyulu bir temsilciye her zamankinden daha çok ihtiyacı var.
Doğru. Sağduyulu.
Aydan, iyi misin? Bir su falan bir şey ister misin?
Hakan, biliyorum kafanda tonla soru var ama şimdi değil lütfen.
Tamam, sen ne zaman istersen o zaman konuşuruz. Ama ne olursa olsun senin yanında olduğumu bil yeter, tamam mı?
Beni hastaneye götürür müsün? Nasıl yapabildin? Hı? Hiç mi merak etmedin? Nasıl bir insan olduğumu, gülüşümü, kokumu hiç mi merak etmedin? Ben ettim. Her gece nasıl bir adam olduğunu hayal ettim. Sakın ölme Osman Altınordu. Ben babasızlık nedir çok iyi biliyorum. Bunu kızlarına sakın yaşatma. Sakın. Benden babama esirgediğin yılların hesabını ödemeden sakın ölme. Sakın.
Bir söz bitişi gibi son buldu sevişler. Bir yaz güneşi gibi eritir hep bu terk edilişler. Bir yaz güneşi gibi eritir hep bu terk edilişler. Bir.